Benim ismim Zeynel Abidin Cavcı. 1981 yılı İnegöl doğumluyum. İlkokul, ortaokul, lise öğrenimimi İnegöl'de gerçekleştirdim. Lise son sınıfta iş hayatına atıldım ve o günden beri, 1999 yılından beri de çalışıyorum. Markamız Tonza Home. Tonza, Afrika'nın kuzeyinde yaşayan Amazir halkının dilinde şanslı ev, şans getiren ev demek. Bizim bir firma ortağımız Amazirli. Bu bizim çok hoşumuza gitti ve bunu seçtik. Üretmiş olduğumuz mobilyalarımızın insanların evlerine, yaşantılarına, hayatlarına şans getirmesi, mutluluk getirmesi için bu ismi seçtik. Firmamızda, markamız altında ahşap mobilyalar, suntalem yatak odaları, yemek odaları ve koltuk takımları üretmekteyiz. Şu anda bulunduğumuz firmamızda modüler yatak odası, yemek odası üretiyoruz. Diğer bir firmamız Tonza Ahşap'ta da ahşap boyalı, kaplamalı yatak odaları ve yemek odaları üretiyoruz. Aşağı yukarı bünyemizde 80 çalışanımız var. İki firmada, iki fabrikada çalışmalarımıza devam ediyoruz. Biz şu anda markamız altında ağırlıklı olarak yurt dışı piyasasıyla çalışıyoruz ve bu son 3 yıldır böyle. Uluslararası piyasada yaşanan daralma, fiyatların geriye gelmesi, rekabetin artması, satış karlılıklarının düşmesi sebebiyle bu yolu seçtik. Önümüzdeki yıl itibariyle bu döngünün tersine döneceğini ve ihracat pazarında da pazarın genişleyeceğini ve karlı satışların yavaş yavaş başlayacağını düşündüğümüz için önümüzdeki yıl hedeflerimizden bir tanesi de tekrardan ihracata açılmak. İş hayatımızın ilk yıllarında %100 ihracat yapan firmaydık. Üretimimizin tamamını ihracata gönderiyorduk ama son 3 senedir az önce bahsettiğim sebeplerden dolayı yurt içi ağırlıklı çalışmaya başladık. Önümüzdeki yıl itibariyle ağırlık Afrika ülkeleri, Afrika kıtasının tamamı olmak üzere ürettiğimiz modelleri satabileceğimiz pazarlarda bir açılım hedefimiz var. Bunların arasında Katar, Nijerya, Avrupa'dan bazı ülkeler, modelimizin uyacağı bazı ülkelerle çalışma hedeflerimiz var ve bu doğrultuda ekibimizi hazırladık, modellerimizi hazırlıyoruz. Yeni sezonda bu ülkelerle çalışmaya başlayacağımızı düşünüyoruz.
Ar-Ge ve inovasyon konusu gerçekten önem gösterilmesi gereken fakat bizim şehrimizde, sektörümüzde birçok firmanın layıkıyla önem veremediği, layıkıyla yapamadığı bir alan. Çünkü araştırma geliştirme faaliyetleri uzun vadede getirisi olan, kısa vadede ekonomik geri dönüşüm sağlamayan faaliyetler olduğu için firmaların sermaye gücü, bence biraz İnegöl'deki firmaların mantalite yapısı da bunu kaldırmadığı için genellikle tedarikçilerimiz vasıtasıyla gelen yenilikler ya da yeni ürün tasarımları vasıtasıyla hayata geçen faaliyetler oluyor. Bunlarla ilgili dernekler çapında ya da sosyal organizasyonlar çapında bir şeyler yapılabilirse eğer gerçek anlamıyla Ar-Ge faaliyetleri yürütülebilir. İMİDER bizim uzun aylar, yıllara varan istişarelerimiz sonucunda kurulmuş bir dernek. Bu derneğin amacı sektör çalışanlarının bilgilerinden ve tecrübelerinden sektöre yeni başlayan arkadaşların faydalanması, firmaların ihracatlarının artabilmesi ve firmaların, ihracat yapan firmaların seyahat masraflarının daha aza indirilmesi maksadıyla kurulmuş, bilgi paylaşımını içeren bir dernek. Bu dernek kurulurken bizim düşündüklerimiz arasında daha önce gidilmemiş pazarlara seyahat etmiş olan arkadaşlarımızın tecrübe ve bilgilerini notlar halinde paylaşması, o bölgeye gitmemiş arkadaşların bundan istifade etmesi, seyahate giden arkadaşların kaldığı oteller, kullandığı taksiler, ihtiyaç duyulursa kullandığı tercümanlar hakkındaki bilgilerin diğer arkadaşların paylaştırılması vasıtasıyla daha sonradan gidecek arkadaşların o sahadan aldığı verimin arttırılması gibi birçok ticaret dışı, yani amacı para kazanmak olmayan fakat İnegöl'e, sektör çalışanlarına ve firmalara tamamen hizmet etmek isteyen bir dernek. Bildiğim kadarıyla Afrika'nın yerel halkının kullanıldığı bir atasözü var. Hızlı gitmek istiyorsanız tek başına gidin, daha uzağa gitmek istiyorsanız toplu halde gidin. Bizim bu topluluktaki amacımız İnegöl'ümüzün ihracatının arttırılarak uzun soluklu işlere imza atmaktır. Derneğin kurulumunda ben de kurucu yönetiminde bulundum. Daha sonra ikinci başkanlığını yaptım. Sıram geçtikten sonra da diğer arkadaşlara devrettim. Bence sektörümüzün ve İnegöl'ümüzün bu derneğe sahip çıkması gerekli. Arkadaşlar, şu anki başkan ve yönetim arkadaşlarımız çok etkili çalışıyorlar. Diyebilirim ki bugüne kadar ki gelmiş en kuvvetli, en güçlü, en bilgili, en başarılı da yönetim olarak görüyorum. Elimizden geldiğince onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. İstek ve taleplerini karşılamaya çalışıyoruz. Şu anda da güzel bir birliktelik var.
Yani İMİDER, İnegöl firmaları ve İnegöl ihracat çalışanları için bence çok büyük bir şans. Bütün sektördeki arkadaşların buraya önem vermesi, burada paylaşımda bulunması, herkesin gelişimi için, sektöre yeni başlayacak olan arkadaşlara ışık tutmak için çok faydalı diye düşünüyorum.